Merhaba, İzleyeceğiniz videoda ODTÜ Kütüphanesi'ndeki kullanıcı hesabınızı etkin biçimde nasıl kullanacağınızı göreceksiniz. Kütüphane hesabınıza library nokta metu nokta edu nokta tr slash patroninfo adresinden ulaşabilirsiniz. Bu sayfada iki ayrı giriş alanı bulunur. Üst alan ODTÜ öğrencileri ve personeli için düzenlenmiştir. Username yerine ODTÜ e-posta hesabınızda kullandığınız kullanıcı adını, password yerine de aynı hesapta kullandığınız şifreyi yazmalısınız. Alt alan ise kütüphanemizle protokolü olan diğer kurumların personeli için düzenlenmiştir. Name yerine kullanıcının adı ve soyadı, Library Barcode yerine de kütüphanemiz tarafından verilen kart üzerindeki numara yazılmalıdır. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra kütüphane kataloğunu tarayabilir, taramalarınızın sonuçlarını Save as Preferred Search ile saklayabilir, bu tarama sonuçlarını daha sonra Preferred Searches ile tekrar görebilirsiniz. Ayrıca katalog taraması yaptığınız sırada başka bir okuyucu tarafından ödünç alınmış görünen kitapları, iade edildikten sonra ödünç almak üzere ayırtabilir, ödünç aldığınız kitapları ve iade tarihlerini görebilir, İade tarihi yaklaşan kitaplarınızın ödünç süresini uzatabilir, geçmişte aldığınız kitapların listesini görebilirsiniz. Bu videonun sizin için yararlı olduğunu umarız. Diğer videolarımızı videos nokta lib nokta metu nokta edu nokta tr bağlantısından takip edebilirsiniz.